Peki biraz daha özele inersek bunların hepsi aslında her laptop için geçerli testler ve benim baktığım şeylerdi. Birazcık da özele geçelim. Özelde neler var? Bir markası. Ben bir ikinci el laptop alırken markasına bakarım. Çoğu kişi de bakar. Yani sen de mi demeyin, evet bakarım yani. Belirli markalar var. O markalardan uzak duracaksın aga. Onlara bulaşmayacaksın. Onlar yoksa çektirir yani. Ha, sen de sorun çıkmaz. İkinci el satarken şu anda benim dediğimi diyen çok kişi olur. Kelepiri alırsın ama satamazsın o markayı falan. Onlar olur yani. Hiç bence o yüzden bulaşmayın. Bilindik güzel markalardan devam edin. Bir diğer baktığım yine birazcık daha özele inen bir konu. Klavye arka aydınlatması var mı? Çok önem gösteririm. Klavye arka aydınlatması laptop'tan nefret ederim. Yani ne işe yarıyor? Yani kırk yılın başı bir işe yarıyor. Işıkların tamamen zif karanlık olduğu, zifiri karanlık bir ortamda ne bileyim işte gece yatakta dizinizde falan kullanırken falan işe yarıyor ama tam o anda da o kadar ihtiyacınız oluyor ki. Yani diyorsunuz ki keşke bu laptopu almasaydım. kırk yılın başı kullanacağım tuttu, onda da kullanamıyorum diyorsunuz, emin olun. O yüzden ben kesinlikle arka aydınlatmalı klavyeye bakarım ki zaten şu ayrıntı var. Eğer bir klavye arka aydınlatmalıysa o laptop yüzde doksan markanın üst seri laptopudur. Ya onun diğer parçaları da zaten üst kalitedir. Malzeme dış kalite, elinizde o değen kısımları da kalitelidir. Öyle kötü plastik değildir veya direkt alüminyumdur. Yani touchpad'inden şarj girişine kadar hepsi daha kalitelidir. yüzde doksan böyledir. Klavye arka aydınlatma çünkü genelde üst kasalara konuyor. Günümüzde biraz daha yaygınlaştı. İnternetten bakın RAM slot sayısı kaç ve satıcıdaki ürün mesela sekiz gigabayt RAM'i var. İnternetten baktığınız iki slot boşta. Yani iki tane slotu var o laptopun. Şimdi sekiz gigabayt bir tanesine takılı, siz ileride sekiz daha takabilir misiniz? Yoksa dört dört şeklinde ikisi de mi dolu? Mesela bu da önemli bir ayrıntıdır benim aslında düşündüğüm. Keza yani iki bin yirmi yılındayız artık, bir M iki portu olsun değil mi? Laptopta M iki portu var mı? Ona göre şu hesabı yapalım. Mesela laptopta hard disk var ve ucuza alıyorum. Yoksa başka asla hard disk laptop almam. O da ayrı bir madde konusuydu. Şu anda yedirdim onu. Hard disk laptopu boş verin artık bu yılda ya da çok ucuza alın. Ama hemen kafanızda şu olsun. M iki portu var mı? Yani hemen M ikili bir S S D takabilir miyim? Ya da hard diskin söküp atıp hemen S S D'yi direkt büyük SATA S S D takabilir miyim? Bununla ilgili M iki S S D portu var mı? Yoksa D V D'si var mı? Yani D V D yerinden söküp takacağınız bir şey var mı? Bununla ilgili de laptoplarda S S D RAM upgrade videosunu sağ üstteki kartları unutmazsam koyayım. Unuttuysam da hemen aşağı yorum olarak atın. Hemen koyayım. Yani o D V D'yi söküp yerine S S D takabileceğiniz de bir uygulama var. Videoda gösterdim. E başka nedir? İşlemcisi benim işimi görebilecek güçte mi? Ekran kartı yine iyi mi? Ve yani altı yaşından büyük laptoplarda işlemci ekran kartının Windows on uyumluluk sorunu var mı? Yani driverlarında sıkıntı var mı? Ekran kartının driverlarında, işlemcinin direkt kendisinde.
Bazı işlemciler var. Windows yedide çok daha iyi çalışıyor. X P'de çok daha iyi çalışıyor. Windows on yükleyince bilgisayarı inme iniyor. Keza U E F I de destekli olmuyor onlar. Ya bunu nasıl anlarsınız? İşlemcinin modelini internete yazıp Windows on sorun tarzında şeyler okuyun. Çok fazlaysa ve çok basit şeylerse, yani direkt Windows yedideyken kasmıyordu, Windows on yükledim kasıyor tarzında şeylerse büyük ihtimalle o laptopu almamanız gerekiyordur. Ya başka neye bakarım? Ben kesinlikle Full H D ekran bakarım. H D laptop kesinlikle almam. H D laptop bu yılda kullanılmaz. Ya cep telefonları bile iki K'ya. Yani şu kadarcık cep telefonu iki K iken ben bu kadar laptopu H D mi kullanacağım? Masa üstüne bir tane dosya atıyorsun. Dosyanın isminde altı tane piksel var böyle. Okuyamıyorsun. Gözün kör oluyor. Full H D'de her şey inci gibi. Yazılar net. Keskin. Biraz yine özel I P S panel ekranı var mı? I P S panel nedir? Hiç uzun uzun anlatmayayım. Direkt ekrana iki tane örnek koyayım. Bir I P S ekran, diğeri de V A panel. Yani normal L E D, herkesin kullandığı her laptopta olan panel. Diğeri de I P S panel işte. Bir de inçi önemli. on yedi nokta üç inç neden önermiyorum videosunu da yine sağ üstteki kartlara koyayım. Unuttuysam aşağı yorum atın, hemen ekleyeyim. on yedi nokta üç inçe hiç gerek yok. on beş nokta altı her laptopun boyutudur, olabilir ama benim her zaman gönlüm on dört inçten yana. on üç küçük kalır, on beş nispeten büyük kalıyor. on dört tam bir taşınabilir bilgisayar. Koltuk altına koy gez. Benim ikinci el laptop alırken baktığım şeyler bunlar. Önce testlerden bahsettiğim, sonra benim özellikle baktığım şeylerden bahsettim. Buradan kendinize bir yol çizerseniz umarım işinize yaramıştır. Bu video işinize yararsa veya siz bir beğen butonuna basın ki bana destek olsun, kanala destek olsun. Kanal demişken bir İngilizce kanalım var. Oraya da saf abone olarak destek vermek istiyorsanız da onu da hemen şuraya koyayım. Bu kanala attığım İngilizce içerikleri artık oraya atacağım. Şu anda birazcık oyun içeriği var ama vakti gelecek orayı zenginleştireceğim. Burayı karıştırmayacağım hiç. Geçmiş yıllarda dört yüz elli video var bugün. Birkaçı İngilizce. Burayı çok karıştırıyordu. Gerek yoktu. Sıfır laptop tavsiyelerime tam şurada ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.